Arkadaşlar merhaba, Rota yem tartım videosuna hoş geldiniz. Arpa, rota yem ve saman besisiyle hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldırıyoruz? Besi başından besi sonuna kadar neler yediriyoruz? Aylık ortalamamız ne? Bunları sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Bu hayvanımız da geçen ay kantara çıkmıştı. Yani giriş videosu vardı. Şimdi tekrar ikinci tartımını yapacağız. Bakalım bu ay kaç kilo almış, hep beraber bunu görmüş olacağız. Bugün itibariyle bu hayvanımız yedi buçuk kilo arpa yiyor. bir kilo iki yüz gram rota yemiyor. iki iki buçuk kilo da sap yiyerek bu hale geldi. Şimdi geçen ay bu hayvanımız kaç kiloymuş? Hemen ona bir bakayım. Bu hayvanımızın bugün itibariyle kilosu üç yüz yirmi bir kilo. üç yüz yirmi kilo diyelim. üç yüz yirmi kiloymuş. Bu ay itibariyle bu hayvanımız üç yüz yetmiş üç kilo diyelim. elli üç kilo almış bir ay içerisinde. Yani güzel kilo almış. Önümüzdeki aylar daha çok kilo alacak. Şimdi tekrar bir parazit uygulaması yapacağız. Hapını atacağız. Önümüzdeki ay tekrar bu hayvanımızı kantara çıkarttığımızda inanın altmış kiloları, yetmiş kiloları da göreceğiz. Daha tam besiye de oturmadılar. Biliyorsunuz besiye giren hayvanlar ilk bir ay, bir buçuk ay gerçekten besicilere zor zamanlar yaşatabiliyorlar. Yani besiye alıştırana kadar biz besiciler akla karayı seçiyoruz diyebiliriz. Rota yemi sadece danalarda değil, düve ve inek besisinde, aynı zamanda küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Rota yem kullandığınızda herhangi bir maya, premix, soda, işte ne bileyim aylık ademin, ee, bunun gibi yan ürünler kullanmanıza kesinlikle yok, gerek yok. Bir paket içerisinde tüm malzemeleri içerisine koyarak sizlere harika bir yem yaptık. Bunu da sunup sizlere yüksek kilolar aldırıyoruz. İstediğiniz kadar arpa, istediğiniz kadar hayvanlara mısır yedirebilirsiniz. Yani sınırsız bir şekilde korkmadan yedirin. Ayaklara vurdurma yapmaz. Kesinlikle asidoz ettirmez. Hayvanlarınızı daha erken besiden çıkartmak istiyorsanız, yani aylık elli altmış kilo yetmiş kilo alan bir hayvan diğer besi yemlerine göre en az dört ay beş ay besiden erken çıkıyor arkadaşlar. Bu da ne demek? Daha az işçilik demek, daha az maliyet demek, daha yüksek karkas elde edip daha erken besiye hayvan sokup daha hesaplı buzağı almak demektir arkadaşlar. Eğer siz de bu yemi kullanmak istiyoruz, biz de bu şekilde kilolar aldırmak istiyoruz derseniz w w w nokta rota yem nokta com sitesindeki bayiler bölümünden veya videonun sonundaki bayileri arayarak sipariş verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Unutmayın, rota yem her zaman sizlere çok güzel paralar kazandırır. Mutlaka deneyin. Besi sürenizi kısaltın, besiden daha yüksek kilo aldırın. Biz besiciler gibi siz de güzel paralar kazanın.